Yeah. Hear me know now. Yo. Check this. We're gonna dance it down now. Shake it in your way. Come down. Yeah. Yo. Shake it in your way. Come down.
Evet sevgili seyirciler, şu anda zirvedeyiz. Zirveye çıkana kadar çok çekim yapamadık. Yapamadım çünkü inanılmaz bozuk bir yol. Göstereceğim hemen. İşte şu tarz taşlar var. Şöyle elimi de gösteriyorum ki siz anlamanız için. Şu anda zirvedeyiz. Hemen zirveyi de sizinle paylaşıyorum. Şu anda 2000 metre.
And we rock.
Hazırlık yapıyorsun abi.
Evet, hazırlık yapıyorum.
Şu anda rüzgarın durumu nasıl?
Rüzgar şu anda ön taraftan gelen termik rüzgar ama onun dışında arka rüzgar, yani ana rüzgar kuzeyden geliyor. Onun için bir an önce harekete geçmeliyiz ki yukarı çıkmak zorunda kalmayalım.
Yani bir an önce o zaman uçacağız, öyle mi?
Evet, ben ikinci sıradayım.
İkinci sıra. Sevgili seyirciler, birazdan biz de bir tandem uçuşu gerçekleştireceğiz. Tabii uçuşu gerçekleştireceğimiz hocamızın ismi İsmail. Onu da hemen ekranlarınıza getirdim.
Biz 1700 metreden çıkış yapacağız. Buradan yapmamız gereken şey, çıkacağımız için pilot benim. Yolcumuz sadece koşması gerekiyor. Ben artık otur diyebilirsin dedikten sonra yolcumuz oturuyor. Siz oturuyorsunuz. Ondan sonra birlikte uçmaya başlıyoruz. Hava durumu akrobasi yapacağız.
Akrobasi yapacağız mı? Yapacağız.
Birkaç salım falan hareketi.
Ufak bir pozitif G yiyeceğiz.
Evet.
Hangi mesela akrobatik hareketler yapacağız?
Wingover'la spiral.
Wingover hangisi?
Wingover'da şeyinden de anlaşıldığı gibi kanadın üzerine çıkılan bir hareket. Sağlı sollu dönüşler yapılarak, keskin dönüşler yapılarak işte kanadın üzerine çıkış yapılıyor. Spiralde de işte 15 saniyede 15 metre ya da 20 metrelik bir 25 saniyede 20 metrelik bir çöküş sağlayan ve 2G'ye ulaşan bir kuvvet etki ediyor bu dönüşte de.
Pozitif G.
360 derecelik dönüş yapılıyor. Böyle bir hareket.
Şu anda 1700 metredeyiz.
Ha, 1700 metredeyiz.
Evet. Tamam hocam. O zaman ben anladım. Koşacağız. Sadece <laughs> yapmamız gereken koşmak. Malzemelerimizi hazırlayacağız.
Evet.
Bizim çıkışımıza ne kadar var?
Biz hava uygun olduğu takdirde birazdan çıkacağız.
Çıkacağız. O zaman bir 5 dakikamız falan var desek doğru olur.
Hı hı, evet.
Tamam o zaman havadan görüntülerle görüşmek üzere.
Oh my heart, taking me back to blue, I'm falling into my own sexy.
Ha, şöyle kameraya birkaç kelime konuşmak lazımsa. <laughs> Hocam 2000 metrede varız değil mi?
Şu anda irtifamız 1650 metre.
1600.
1650 metre.
Şuraları şöyle gösterelim. Hemen şöyle.
I feel like I wanna be inside of you when the
Benle ilgili isteğiniz varsa.
I feel like I wanna be inside of you when the sun goes down.
Tamam. Süper.
Yeah. I feel like I wanna be inside of you When the sun goes down, as long as I'm gonna be around you. When the sun goes down, yeah. I feel like I wanna be. When the sun goes down, yeah.
Bak şurada karşıda bir tane akrobasi hareketi yapan kişi var.
Aa, gördüm.
Oh my heart, taking me back to blue. I'm falling into my own senses.
Böyle bir güzelliği hiçbir kameranın yansıtabileceğini sanmıyorum.
Evet.
Yani çıplak gözle gördüğümüz şu zevki.
Let it out, gonna let it all out. Let it out, when the sun goes down. Let it out, gonna let it all out. Let it out, when the sun goes down.
Evet.
Ah.
Ha, kaldırayım mı?
Hocam çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Süper. Hemen izlenimlerimi aktarayım. Havada hocam sen de gel. Hocam sen de gel. İsmail hocam sen de gel. Havada bir takım akrobatik hareketler yaptık. Pozitif G yedik.
Aha.
Onu hissediyorsunuz zaten savrulurken. Denize paralel bakıyorsunuz. İnanılmaz bir duygu. Yani bunu akrobasi uçağıyla da uçtuk ama bu tamamen farklı çünkü rüzgarı birebir hissediyorsunuz.
Aha.
Hocam sen neler söyleyeceksin?
Yani güzel bir uçuştu. Eray sağ olsun, uçuşta ilk başta koşulması gerekiyor. Yolcular genelde oturuyordu. Eray gayet güzel koştu. Ve uçuşta da çok rahattı. Zaten belli bir zamandan sonra akrobasi hareketlerini yaptıktan sonra Eray uçurdu beni. Dönüşleri falan kendisi yaptı. Gayet güzeldi, evet.
Hemen kavradım hocam. <laughs> Bunu gerçekten herkesin yaşaması gerek. Çok klişe bir sözcük ama bunu da söylemeden edemeyeceğim. Negatif G'yi de hissediyorsunuz, pozitif G'yi de hissediyorsunuz. Ölüdeniz'i yukarıdan görmek muhteşem. Çok fazla kelimelerin ve kameranın anlatacağını açıkçası düşünmüyorum. İzlenimlerim bu kadar. Herhalde havadan geldikten sonra, bu G yedikten sonra da terlemek normal olsa gerek.
Biraz şeylerden, üzerimizdeki giydiğimiz şeylerden rüzgar geçirmek.
Bunlardan da olabilir. Evet. Ama ben birazcık G'ye bağlıyorum. Erhan'cığım sen ne diyorsun?
Geçmiş olsun.
<laughs> Çok sağ ol.
Her Türk, her genç kadın.
Ölüdeniz'de de yanımdasın. <laughs> Her zaman.
Yalnız Erhan mükemmel bir şey abi ya. Siz gördünüz mü daireleri çizerken? Aşk olsun abi, şunu alın. <laughs>
Ben sana şöyle söyleyeyim, ben SRV'de kendim spray'e girdim. İnip buraya kusuyordum. Tekrar çıkıyordum. O kadar şey canım istersen.